Merhaba arkadaşlar, ben Osman. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mod tanıtım bölüm birdeyiz arkadaşlar. Modumuzun ismi More Ores Tools. Hemen şu nereden de ben paketlerini size göstereyim. More Ores artı Tools addon, yani daha çok eşya ve madenlerle birlikte geliyor. Madenler bulup craft yapabiliyorsunuz. Bay Panda'nın modu. Buradan başlayalım. Burada öncelikle kupur eşyalar var. Bakır eşyalar. Şunu da şöyle yapayım. Seti giyiyorum. Set böyle duruyor arkadaşlar. Biraz kötü görüntü. Hiçbir özelliği yok. Şuradan bakabiliriz. Burada ilk sayfada solda görüyorsunuz. Dünyanın her yerinde çıkıyor. Mine with stone veya daha iyisi, yani nasıl stone'u kıracağınız. Yani taş kazmayla. Böyle hiçbir özelliği yok. Clear çekeceğim direkt. Tamam. Buradan ne geçiyoruz? Infernum. Türkçesini bilmiyorum. Şunları koyalım. Şunu alacağız. Giyeceğim şimdi şunu. Görünüm böyle. <clears throat> Buradaki yani karaktere bakabilirsiniz. Bunların hiçbir özelliği yok. Ee, isimleri neden farklı bilmiyorum. Tüm kurmam gerekenleri kurdum yani. Buradan vurduğumuz şeyde ateş bırakıyor. Yanında da ateş şeyler oluyor. Böyle. Buradan da bakıyoruz. Infernum buradan. Biraz ileriki sayfalarda kalıyor. Geçtik ya. Şu neyse alayım. Emre gibi e, özel özellikleri var. Infernum bulursak göstereceğim. Ee, dinamik ışık veriyor. Ateş direnci veriyor. Ee, şey. Setin özelliği ateş direnci. Hızı ben ekledim. Yani hızlı kırmayı ben ekledim. Ateş dayanıklılık veriyor. <coughs> e, üç çarpı üç yere kırabiliyor. Vein miner'ı var. Bir de ağaç kırma modu kendinden otomatik geliyor. Şöyle göstereyim. Çok çok oldu. Şöyle üç çarpı üç yere kırıyor. Genişliği üç olan yeri kırıyor. Evet, genişliği üç olan yeri kırıyor. Burada da şey var. Benim de falan hiçbir şey yok. Normal. Bunları buraya bırakayım. Şunun muydu? Buraya geri bırakayım mı? Burada özel şeyler var arkadaşlar. Evet. Bu. Evet, şöyle bakıyorum. Ben neden istekleri bilmiyorum ama sonsuz galiba. Bakalım ne orada atabiliyor muyuz? Atabiliyoruz.
Evet, mob söylüyoruz. Bu böyle. Burada özel şeyleri var. Bunlar böyle. Bu ne de çıkıyor? Bu madenin bir yerinde çıkıyor. Bu da bloğu. Maden bloğu olarak geçiyor. Bu elimde tuttuğum şey de arkadaşlar kendisi madeni yani. Şöyle bırakayım. Burada da özel eşyaları var. Ekstra özellikler. Emre ne işe yarıyor bilmiyorum. Spear falan var. Ha, bunların hepsi galiba ateş çıkartıyor. Yani evet. Bunlar da böyle arkadaşlar. Görünüşlerini göstereyim. Geri şöyle çekeceğim. Burada arkadaşlar Dragonite. Dragon'un eşyaları var. Ejderhanın. Bu bayağı geniş bir mod. Şunun yerini değiştireceğiz. Buradan bunu alacağız. Oo. Aa, uçabiliyor mu? Evet, kanatları şöyle. Kanatları var. Sonsuza yükselebiliyor. Şöyle iki kere tıklayınca açıyor. Şöyle bırakayım. Bu da galiba uçabiliyordu. Oo, bu bir, iki, üç, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. beş çarpı beş yeri kırıyor. Toprak toprak toprak. beş çarpı beşten yirmi beş. Bunların özellikleri yok. Bunlar da böyle. Hepsinin iki binden fazla kullanılma şeyi var. Dayanıklılıkları güzel. Kolay kırılmıyorlar. Görünüşü de bayağı güzel. Şurada özel madenleri var. Bu madende çıkıyor kaynak olarak galiba. Bu maden bloğu. Bu elimde tuttuğumda kendisi. Bunu buraya koyayım. Burada da özel eşyaları var. Burada dagger. Yani tam karşılığını bilmiyorum. Hammer. Savaş e, baltası gibi. dokuz vuruyorum zaten. Bunlar da yine az vurmuyor. Saytık. Şey için. Bakalım Dragonite. Özellikleri bakacağız. Bakalım. beş çarpı beş yeri kırıyor. Hız özelliği kendisinden geliyormuş. Hız özelliği de var. Ağaç kırma, Vein Miner modu da var. Ha, vurmayı denemedik. Yani buradan kılıcını açalım. Burada böyle yine özel partikülleri var. Bunları böyle dönüşlerini göstereyim. Böyle. Şunu bir deneyelim. Evet, güzel. Clear çekeyim. Buna geçiyoruz. Burada safir var. Eşyalarını alıyorum. Bunları düşünüyorum. Görünüşü böyle. Hemen özelliklerine bakalım.
Bunlar da aynı copper gibi. Vein Miner ve ağaç kırma modu var. Sapphire Ring. <coughs> Şu yüzüğü galiba sol elimize alabiliyoruz. Evet. Bu da bize hız veriyormuş. Bu da güzelmiş. Bu kadar. Şöyle bunları göstereyim. Böyle seti de yine böyle gözüküyor. Bunları koyup eşyalarını bakacağım. İncelemek isteyenler solda var. Şöyle bunları da alıyorum. Bu e, kayrak olarak çıkıyor. Bu normal. Elmas karıştırmayın bunu. Bu maden bloğu. Bu yüzüğü takınca hız veriyor. Bu da Safirin kendisi. Clear çekince gidiyor bu. Bunları da alıyorum. Şu anda hepsi aynı. Bunlar da böyle. Bunları da koymadan şuraya çekeyim. Buradan redstone'a geçiyoruz. Redstone'un kendileri de böyle. Evet, bakalım. Sadece benim miner'ı var. Ağaç kırma modu yok. Ee, kılıcı on saniyelik ışık veriyor. Nasıl göstereyim size? Bakın şöyle ışık veriyor. Şu an kılıcın ışığı. Bakın söndü şu an. Şu an tekrar kullandım. Altta da süresi var. Bunun özelliği yok. Bu kadar. Buna geçiyoruz. Amatiste. Amatiste galiba sıradan. Bakalım. Amatiste geçtik. Bir daha döneceğim. Bu da üç çarpı üç yeri mi kırıyormuş? Evet. üç çarpı üç yeri kırıyor. Ee, Grant Sustain Track with Sword Launch Crystal. Oo. Kristal atıyor galiba. Yani evet. Bakalım. Ön şeye geçiyoruz. Burada Plutonit. Eşyalarını alıyorum direkt. Setini giyeyim. Bazıları setlerini giymeyi unuttum. Kusura bakmayın. Görünüşü böyle. Eşyaları böyle. Neydi bu? Plutonit. Yavaş yavaş gideyim sonra kaçıyorum. üç çarpı üç yeri kırıyor. Vein Miner var. Ağaç kırma modu var. Ee, kılıcın öyle bir özellik varmış. Oo, güzelmiş. Bunu da bir deneyelim. Diğeri yerinden nasıl kaçtı? Olduğu yerden dışarı bayağı fırlatıyor. Bunların görünüşleri böyle. Bunları koyayım.
Bu maden bloğu. Basalt. Bu da kendisi. Bunları yine özel eşyaları. Klasik bunlar, sadece görünüşleri değişik. Şöyle bakın. Bir clear çekeyim. Ee, aralarında en beğendiğim şu oldu arkadaşlar. Ama bunun seti yok. Var aslında da. Clear'dan gitti. Video için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.